Son 3 hafta iyi gidişatımızı burada da devam ettirmek istiyorduk. Oyundaki ana planımız ilk devre özelinde 0-0'lık skoru ve oyunu olabildiğince uzatmak. Oyunun ilerleyen bölümlerinde Çorumspor'un oyundan düşeceğini hesap ederek oyunu biraz daha riske etme anlayışımız vardı. Fakat burada 43. dakikada Nuno'nun şanssız bir sakatlığı, darbeye bağlı bir sakatlık geçirmiş olması ve bu dakikada bizim bir değişiklik yapmak zorunda oluşumuz. 2 dakika sonra da tam devreye 0-0 skorla giriyoruz derken yediğimiz şanssız bir duran top golüyle ikinci yarıda planlar biraz değişti. Şöyle ki oyuncu değişikliklerinin seyri, dakikası, bir akan oyunda bir hakkımızı kullanmış olmamız bu anlamda bizi biraz zorladı açıkçası. Fakat oyun olarak ikinci yarı, özellikle ikinci yarı bulduğumuz pozisyonlar, oyunu domine edişimiz, topa sahip oluşumuz, ceza sahası içine çok fazla kalabalık oyuncuyla girip ceza sahası içinde gol olma ihtimali yüksek aksiyonları fazlasıyla yaratmış oluşumuz. Açıkçası benim saydığım 7 tane net ceza sahası içi şutumuz var. Günün sonunda kaybedecek bir oyun oynamadığımızı düşünüyoruz. Fakat oyunun içinde bunlar oluyor. Buradan da gerekli olumlu olumsuz çıkarımları yaparak milli arayı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Oyuncularımıza teşekkür eder, ayaklarına sağlık, emeklerine sağlık diyoruz. Oyunun içinde dediğim gibi bu tip mağlubiyetler oluyor. Buradan kazanarak en azından bir puan alarak dönmek istiyorduk ki bunu başaracak oyunu da oynadık. Milli arayı en iyi şekilde değerlendirip bundan önceki 3 maçtaki grafiğimizin daha da üzerine çıkmak istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar müsabaka ile ilgili.